Bir gün Peygamber Efendimiz tek başına otururken Hazreti Ali yanına geliyor. Ve diyor ki efendim sizi çok dertli gördüm. Bir probleminiz mi var? Bana verilen sırları düşünüyorum. Ya Ali diyor. Miraç'ta verilen sırları düşündüğünü söylüyor. Hazreti Ali, diyor ki efendim hızını benimle paylaşabilir misiniz? Ya, ya Ali kaldıramazsın diyor. Ama bir bakıyor ki çok istekli sırların bir kısmını Hazreti Ali'ye anlatıyor. Hazreti Ali daha o sırları duyduğu anda göğsünde büyük bir kabarma, bir taşkınlık hissediyor. Söylemek, bağırmak istiyor ama sırdır, söyleyemiyor. Hemen Mekke'nin dışına çıkıyor. Kör bir kuyu buluyor ve o kuyuya bağıra bağıra içindekileri anlatıyor. Ya. Ve sonra rahatlıyor. Sonra o kör olan yani su vermeyen kuyu bu sırları kaldıramıyor ve taşmaya başlıyor. Su taşınca suyun çevresindeki kamışları beslemeye başlıyor. Kamışlar büyüyorlar, bir gün oradan geçen bir çoban rüzgarın kamışlarda çok hoş bir ses çıkarttığını fark ediyor. Kesiyor, belirli işlemlerden geçiriyor ve onu üflemeye başlıyor. Bir gün Hazreti Muhammed ile Hazreti Ali devesiyle birlikte oradan geçerken bu çobanın çaldığı kamışa sesini duyuyor, devesine durduruyor. Hazreti Ali'ye dönüyor, ya Ali sen benim sırlarımı birine mi anlattın? Çok güzel. Evet.